Arkadaşlar merhaba, ben Ayaz Hoca. 2025 DGS Sözel Mantık soru çözümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 2025 takviminde önce ALES 1 ve ALES 2 sınavları yapıldı. Sonra öğretmen arkadaşlarımızın girdiği AGS sınavı yapıldı. En sonunda bu hafta sonu DGS yani dikey geçiş sınavı yapıldı. Ve biz çok şükür sürecin en başında söylediğimiz sözel mantık bizim sözel testindeki en garanti alanımız olacak ifadesine bağlı kaldık. Sınavdan çıkan arkadaşlarımızın hepsi hocam Allah razı olsun sözel mantığı çok rahat bir şekilde yaptık dönüşlerini bize getirdiler. Haydi o zaman daha fazla vakit kaybetmeden soru çözümüne geçelim. Değerli arkadaşlar, biz bir sözel mantık sorusu gördüğümüzde ne yapıyorduk? Hemen sorumuzun şu hikaye kısmını okuyup tarzını belirliyorduk. Belirleyelim. Ali, Büşra, Cafer, Deniz, Erhan adlı öğrenciler paten, resim, seramik ve tenis kurslarına kayıt yaptırmışlar. Öğrencilerin kayıt yaptırdığı kurslara ve ilişkin bilgiler şu şekildedir diyor. Değerli arkadaşım, hikaye kısmında sıra diye bir kelime geçti mi? Değerli arkadaşım, hikaye kısmında haftanın günleri geçti mi? Geçmedi. Biz ne demiştik? Hatırla. Gün veya sıra ifadesi yoksa soru gruplama sorusu. Bu soru bir gruplama sorusu. Peki biz gruplama sorularında ne yapıyorduk? 2 bilinmeyenli mi yoksa 3 bilinmeyenli mi diye kontrol ediyorduk. Hemen edelim. Ali, Büşra, Cafer, Erhan, Deniz adlı öğrenciler. Sayısı birden fazla olan öğrenciler var. Paten, resim, seramik ve tenis kurslarına 4 tane de kursum var. Kayıt yaptırmış. Öğrencilerin kayıt yaptıkları kurslara ilişkin bilgiler şunlar diyor. Bak, öğrenci ve kurs dışında sayısı birden fazla olan bir şey var mı? Yok. Demek ki soru kaç bilinmeyenli? 2 bilinmeyenli bir gruplama sorusu. Peki hemen yine anlat derslerimizi ve konu anlatım videolarımızı hatırla. 2 bilinmeyenli gruplama sorusunda ne yapıyorduk biz? Sayısı az olanı yukarı yazıp çok olanla içini dolduruyorduk. Herhangi bir yan tablo oluşturmuyorduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane kişim var. 1, 2, 3, 4 tane kursum var. O zaman hemen ne yapıyorum? Sayısı az olan kursları yukarıya yazıyorum. Seramik ve tenis. Evet. Tablomuzu oluşturduk. Vatana, millete hayırlı olsun. Şimdi gelin bu tablonun içerisini beraberce dolduralım. Her bir öğrenci ikişer kursa katılmış. Yani Ali 2 kursa katılmış. Büşra 2 kursa katılmış. Cafer 2 kursa katılmış. Deniz 2 kursa katılmış. Erhan 2 kursa katılmış. Yani toplam 10 tane kursum varmış. Tamam.
Paten ve seramik kurslarına 3'er. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Resim ve tenis kurslarına ikişer. 1, 2, 1, 2. Evet. 3, 6, 8, 10. Gerçekten sayıyı buldum. Ali Seramik Erhan paten kursuna kayıt yaptırmış. Hemen yazıyorum. Ali Seramik Erhan paten kursuna kayıt yaptırmış. Hemen geldim onu da kullandım. Şurada artık Ali'nin ve Erhan'ın birer tane şeyini silebilir miyim? Silebilirim. Bunu da gösterdim. Ali ve Büşra'nın kayıt yaptırdığı kurslardan hiçbiri aynı değildir. Ali eşit değildir Büşra. Tamam, bunu da kullanırım. Dursun kenarda. Cafer ve Deniz'in kayıt yaptırdığı sadece bir kurs aynıdır. Cafer eşittir Deniz. Ama sadece bir kursta. Tamam. Büşra paten kursuna kayıt yaptırmamış. Büşra da burada yokmuş. Peki. Şimdi değerli arkadaşlar bir değerlendirme yapalım. Büşra paten kursunda olmayacakmış. Büşra aynı zamanda Ali'nin olduğu yerde de olmayacaktı. Dolayısıyla Ali seramikte olduğuna göre Büşra ne olmayacak? Burada da olamayacak. Büşra patende yoksa, seramikte de yoksa Büşra nerede o zaman? Büşra resimde, Büşra teniste. Zaten başka yazabileceğim bir alan yok. İki Büşra'yı da kullandım mı? Kullandım. Artık şunlarla da vedalaştım mı? Vedalaştım. Şimdi bak artık buradan <clears throat> bir değerlendirme daha yapıyorum ben. Şimdi ne diyordu şurada? Ali'nin olduğu yerde Büşra olmayacaktı. Büşra'nın olduğu yerde de Ali olmayacak. Şimdi Büşra'yı ben Ali üzerinden bir değerlendirme yapayım. Özür diliyorum. Şimdi Ali'yi ben şuraya resme yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü orada Büşra var. Peki Ali'yi ben tenise yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü orada Büşra var. Ali'yi ben seramiğe zaten yazdım. O zaman diğer Ali'yi ben mecburen nerede kullanmak zorundayım? Şurada kullanmak zorundayım. Ali ile de işim bitti mi? Bitti. Şimdi geldim. Şurayla ilgili değerlendirme yapacağız. Cafer ve Deniz bir kursu aynı olacak bu iki elemanın. Şimdi Cafer ve Deniz patene yazılabilir mi? Ya patende bir kişilik yer var. Cafer ve Deniz resime yazılabilir mi? Bir kişilik yer var. Cafer ve Deniz tenise yazılabilir mi? Bir kişilik yer var. Dolayısıyla Cafer ve Deniz mecburen nerede olmak zorunda? Şurada olmak zorunda. Artık ben Cafer ve Deniz'in de birer tanesini silebilir miyim? Silebilirim. Artık şunu da kullandım. Şunu da kullandım. Şimdi bunlarla işim bitti. Şimdi geleceğiz ve bir değerlendirme yapacağız. Şimdi elimizde ne var? Bir tane E var, bir tane D var, bir tane de C var. Bunları yazacağız. Şimdi Erhan zaten patende var. Doğru mu? Ben Erhan'ı ya Ali'ye yazacağım Ya resime yazacağım ya da tenise yazacağım. Erhan'ı bak burada zaten kullanmışım, kullanamıyorum. Erhan'ı ya burada kullanacağım ya da burada kullanacağım. Kafama göre yazabilirim. Geldim buraya, dedim ki Erhan diye yazdım. Şimdi Erhan'ı oraya yazdım. Doğru mu? Şimdi burada artık ne yapabilirim? Bak Cafer, örneğin Cafer düşünelim. Cafer'i de geldim buraya yazdım. Bak ama ben bunu kafama göre yazdım. Yani bu kesin olan bir şey değil. Ben atıyorum Erhan resimde ama teniste de olabilirdi. Ben kafama göre resme yazdım. Ne demiştik biz videolarda, hatırla. Kafamıza göre yazdığımız her şeyde biz ihtimal okumuzu kullanmak zorundaydık. O yüzden geldim burada hemen ihtimal okunu kullandım. Bak artık E ile işim bitti. C ile de işim bitti. Ne kaldı? Elimde bir Deniz kaldı. Tamam. Ben Deniz'i geldim buraya yazdım. Ama benim buraya yazdığım Deniz ihtimal okuyla şuraya da gidemez mi? Gidebilir. Dolayısıyla bak bu üçü kendi arasında oynak. Yani Erhan, Cafer ve Deniz üçü kendi arasında dönüyorlar. Sadece Erhan patene gelemez. Orada paten yazılı olduğu için. Onun dışında her ihtimal söz konusu. Bunları da beraber soru üzerinde değerlendireceğiz. Zaten ihtimal okunu biz ne yapıyorduk? Bu işler için kullanıyorduk. Derslerimizi hatırla. Şimdi gel. Hangileri tenis kursuna kayıt yaptırmış olabilir diyor. Şu kalemin rengini bir değiştireyim. Yeşil olsun. Tenis kursuna kayıt yaptırmış olabilir. Bakıyorum Ali tenis kursunda olabilir mi? Şu an bakıyorum bak tenis kursunda Ali olamaz. Tenis kursunda Büşra var, Cafer var veya Erhan ve Deniz olabiliyor. Demek ki Ali olmaz. Geldim bir sonrakine. Tenis kursunda Cafer olabilir mi? Hemen bakıyorum. Bak tenis kursunda Cafer olabilir. Demek ki bunun olma ihtimali var. Bir sonrakine bakıyorum. Tenis kursunda Erhan olabilir mi diye bakıyorum. Bak şu an Cafer ama Erhan ihtimal okuyla yer değiştirirse tenise gelebilir. Demek ki bu da olabilir. Yani cevabım 2 ve 3. Geldim bir sonrakine. Hangileri kesin olarak aynı kursa kayıt yaptırmıştır diyor. Ali ve Erhan. Bak Ali ve Erhan. Kesin olarak aynı kursa kayıt yaptırmışlar mı? Yaptırmışlar. Demek ki bu doğru. Hangisi kesin yanlıştır? Cafer seramik kursuna kayıt yaptırmış. Bakalım Cafer seramikte olabilir mi? Bak Cafer seramik olabilir. Cafer resim kursuna kayıt yaptırmış. Hemen bakıyorum. Bak ihtimal okuyla Cafer Erhan'la değiştirip resime gelebilir. Erhan seramik kursuna kayıt yaptırmış. Hemen Erhan'a bakıyorum. Seramik kursunda olabilir mi? Şarjımız bitiyor. Bak Erhan nerede olabiliyor? Ya resimde ya teniste. Erhan'ın seramikte olabilme ihtimali yok. Dolayısıyla cevabım Ceyhan. Gelene de bakayım. Erhan resim kursuna kayıt yaptırmış. Bakıyorum bak Erhan şu an resimde. Evet doğru. Ali paten kursuna kayıt yaptırmış. Bakıyorum evet Ali patende. Bunlar da doğru olabiliyor. Hemen son soruya geldim.
Deniz'in tenis kursuna kayıt yaptırdığı biliniyorsa. Ha, bak işler değişiyor. Deniz nerede olacak diyor? Teniste. Şimdi Deniz teniste olacaksa, yani şurada olacaksa, o zaman okla buraya gelecek. Buraya da kim gelecek? Cafer gelecek. Yani buradaki Cafer buraya, buradaki buraya geçecek. Dolayısıyla iki oku kaldırıp Deniz'i burada, Cafer'i burada düşünüp hatta şu oku da kaldıracağız. Bunları sabitlediğimiz için her şey çıkmış olacak aslında. Bakalım. Ali tenis kursuna kayıt yaptırmış. Bakalım Ali tenis kursu mu? Hayır. Cafer resim kursuna kayıt yaptırmış. Bakalım. Hayır. Ali resim kursuna kayıt yaptırmış. Bakalım. Hayır. Cafer paten kursuna kayıt yaptırmış. Bak zaten Deniz buraya gelince Cafer buraya gelmişti ve Cafer paten kursuna kayıt yaptırmış. Yani Denizli doğru cevap olacaktı. İşte arkadaşlar ikinci sorumuzun da çözümü bu şekildeydi. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere.